Günahından tövbe eden sanki günah işlememiş gibi olur. Tövbe, kulun hatalarından ve işlediği günahlardan pişman olup, Rabbinden af dilemesi, bir daha işlememeye karar verip bu yolda gayret etmesidir. İnsan pek çok ilahi hikmete bağlı olarak nefs sahibi ve günaha meyilli yaratılmıştır. Her an günaha düşebilir. Fakat aynı zamanda her zaman tövbe de edebilir. Tövbe kapısının can bedenden çıkıncaya kadar açık olduğu yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından haber verilmiştir. Cenab-ı Hak pek çok ayet-i kerimede tövbeleri kabul buyurduğunu bize haber verir. O gafurdur, rahimdir, merhametliler merhametlisidir. Onun rahmeti gazabını geçmiştir. O rahmetten ümit kesmek yasaklanmıştır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu mübarek hadisi şerifi de bu meyanda bir müjdedir. Anlıyoruz ki tevbe yeni bir başlangıç, insan hayatında tertemiz bir sayfadır. Artık her ne olursa olsun günah kirleri temizlenmiş, kalbe verdiği ağırlık kalkmış, yeni doğan bir gün gibi, ılık bahar sabahları gibi taze bir başlangıç yüzümüze gülümsemeye başlamıştır. Bu ne büyük bir nimettir.